Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açılımı part 2 geldi. Evet arkadaşlar, onda 3 taneydi, şimdi de bir tane. Neden çok az kaldım diye sorarsanız arkadaşlar, yani çok şey oluyor o yüzden. Şimdi arkadaşlar dışarı çıkamıyorum çünkü sabahın körü, saat 11. Yani o yüzden yani şu an balkonda video çekiyorum. Yani illa güneş olacak yani. O yüzden balkonda çekiyorum. Artık uzun videolar kısmında bugün bir video atacağım arkadaşlar. Ve çok güzel bir video olacak. Yani mahalle maçım artık ne atarsak görevler de atabiliriz ama şimdi biz kendi videomuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, video yeniden başladı. Şu an gördüğünüz gibi barda Icardi de vardı ama Kerem Aktürkoğlu'nun olduğunu aldım. Bunu açalım. Ben açarken size 2 saniyenizi ayırıp videoya like atın. O arkadaşlar çok güzel kartlar var. Ben hologramları görebiliyorum ama siz görmeyin. Görmediniz değil mi hologramları? Tamam. Bunlar hologramlı. Bunları kenara bir yere koyduk. Şimdi Andran Robertson ve Milan Sinkar. Şu gördüğünüz gibi iyiler. Bunları bölmeyeceğim. Videodan sonra bakacağız arkadaşlar. Hangileri iyi, hangileri kötü puanlayacağız. Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atın. Bundan sonra Portekiz Al Hilal ve Real Madrid Fransa, şu gördüğünüz gibi bunun adını bilmiyorum ve o yüzden yani bence bunların ikisi benziyorlar. O yüzden bunu ayırmayacağım. Kenara bir yere koyalım. Şimdi şuna bakalım. Tofanlı ve Antonio Rudiger. Şey de bu birazcık kötü yani. O yüzden ayırmayacağım. Ben bayağıdır ayırmıyorum kartları, şöyle duruyor.
Ben arkadaşlar, shorts videolarım artık hep edit olacak. Neden diye sorarsanız yani öyle abi. Birkaç ay öyle olacak. Uzun videolar kısmına da dışarıda videolar çekeceğim. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, annem çağırıyordu, o yüzden videoyu kestim. Virtual ve Lower Sunny çıktı, evet. Şöyle. Son bir kartımız kaldı. Ondan sonra hologramlara geçiyoruz. Ama ve bilmiyorum arkadaşlar ismini atalım. Şimdi arkadaşlar, hologramlı kartlarımıza geçelim şöyle. Ve şu an geçelim. Hemen hemencik geçelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, hologramlı kartlar şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar. Hologramlı kartlar parlıyor. O yüzden birinci hologramlı ve ikinci hologramlı. Şimdi arkadaşlar, diğer kartlarımıza da bakalım. Arkadaşlar, kartlara şöyle bakın yani böyle gördüğünüz gibi. Yani şöyle. Yani böyle çıktı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bye bye. Yeter.